Siber güvenlik alanlarının örnekleri. Google'daki uzmanlar internetin geniş kapsamlı siber dünyasında en ilk ve güçlü alanlardan birini oluşturdular. Milyarlarca insan her gün web araması yapmak için Google'ı kullanıyor. Google dünyanın en büyük veri toplama altyapısını oluşturmuş olabilir. Google, internete bağlı tüm mobil cihazların %80'inden fazlasına yüklü olan Android işletim sistemini geliştirdi. Her cihaz, kullanıcıların yer işaretleri ve hesap bilgilerini kaydedebileceği, arama sonuçlarını saklayabileceği ve hatta cihazı bulabileceği Google hesaplarını oluşturmasını gerektirir. Facebook, daha geniş internetin içindeki başka bir güçlü alan. Facebook'taki uzmanlar, insanların her gün aileleri ve arkadaşlarıyla iletişim kurmak için kişisel hesaplar oluşturduğunu fark etti. Bunu yaparak büyük miktarda kişisel verinizi gönüllü olarak paylaşıyorsunuz. Bu, Facebook uzmanları insanların geçmişte hayal bile edemediği şekillerde bağlantı kurmalarını sağlamak için devasa bir veri alanı oluşturdular. Facebook, her gün milyonlarca insanın yaşamını etkiliyor ve şirketlere ve organizasyonlara insanlara daha kişisel ve odaklı bir şekilde iletişim kurma imkanı sağlıyor. LinkedIn, internet üzerindeki başka bir veri alanıdır. LinkedIn'deki uzmanlar üyelerinin profesyonel bir ağ oluşturma çabasında bilgi paylaşacaklarını fark etti. LinkedIn kullanıcıları bu bilgileri çevrim içi profiller oluşturmak ve diğer üyelerle bağlantı kurmak için yükler. LinkedIn, çalışanları işverenlerle ve şirketleri dünya çapındaki diğer şirketlerle buluşturuyor. LinkedIn ile Facebook arasında geniş benzerlikler bulunmaktadır. Bu alanların içine bir bakış nasıl oluşturduklarını gösteriyor. Temelde bu alanlar kullanıcılar tarafından katkıda bulunan kullanıcı verilerini toplayabilme yeteneğinden dolayı güçlüdür. Bu veriler genellikle kullanıcıların geçmişleri, tartışmaları, beğenileri, konumları, seyahatleri, ilgi alanları, arkadaşları ve üyeleri, meslekleri, hobileri ve iş ve kişisel programları gibi bilgileri içerir. Uzmanlar bu verileri müşterileri ve çalışanları daha iyi anlamak ve iletişim kurmak için kullanmak isteyen organizasyonlar için büyük değer yarattırırlar.